Merhaba arkadaşlar, ben Umutcan. Bugün sizlere Bandicam'da nasıl ayarlarını öğreteceğim. Şimdi ilk olarak Bandicam'ı açıyoruz. Bandicam açıldı. Kayıt için ise bu ekran yakalaya basın arkadaşlar. Ekran yakalaya bastığınızda oluyor. Sonra videolarda ise başlatma, durdurma özellikleri var. F12 ile başlat, durdur, duraklat, F11 ise duraklatıyor. Sonra F11'e bir daha basın arkadaşlar. Ay, F11 duraklatıyor. Sonra F12'ye basın. Kaldığınız yerden devam ediyorsunuz arkadaşlar. Tıklama efekti ise yani böyle işte kırmızı şeyler yayılıyor ya arkadaşlar. O işte. Yani tıklama efekti yapmak istiyorsanız buna basmanız yeterli arkadaşlar. Görüntüye bir gelelim. Ben bir saniye yaptım arkadaşlar. Bence siz de yapın. Bu JPG normal, JPG yüksek kalite yazıyor. Ya yüksek kalite ya da normal yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben normal yaptım. Bilgilerde ise bir şey yok arkadaşlar. Bir de şeye bakalım. Neydi ya? Ayarlara gidiyoruz arkadaşlar. Şuradaki ayarlara bakmamıza gerek yok. İşte durun. Ya ayarlarda ise kaç dakika çekeceğinizi ayarlıyorsunuz. O kadar çok çok şey yaptım ki arkadaşlar yani. Buraya tıklıyorsunuz. Sonra böyle isteyenler böyle çok yüksek dakikalı yapabilirsiniz. Yani ben de 10 dakikaydı. Böyle bir baktım 10 dakikaymış. Ondan 10 dakikayı çekiyormuş. Ondan arkadaşlar. Yani öyle çok güzel bir şey yani Bandicam'da. Şimdi de bir de size neydi ya? Neredeydi o? İşte arkadaşlar, mikrofondan yapmak istiyorsanız buna tıklıyorsunuz. Ama ben şeyden yapıyorum arkadaşlar. Ya neydi? Hani iki ya unuttum ki. Birinci ses yakalama sürücüsünden yapıyorum arkadaşlar. Mikrofon yok bende arkadaşlar. Şimdi bu kadar arkadaşlar bugünlük benden.
Anlattım bütün hepsini. Anlamadıysanız bir daha dinleyin. Evet. Yani görüşürüz. Bir de tıklama efektini basabilirsiniz ya da basmayabilirsiniz. Yani önemli bir şey değil ki. Önemli olan videoyu duraklatmanız ve başlatıp durdurmanız. Ses istiyorsanız yani ben size anlattım arkadaşlar. Buraya giriyorsunuz. Girmeden yapayım arkadaşlar. Burada videoya basıyorsunuz. Genelden sonra video var. Üstte. Videoya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Fare tıklama efektinin altında efekti ekle altında ayarlar var. Ayarları tıklıyorsunuz. Sonra böyle ikinci ayarlara bakıyorsunuz. İkinci aygıt diye bir şey var. Aygıta, ikinci aygıta. Birinciyi bence yapmayın arkadaşlar. Ya da bence belki yapın ama ben böyle yapıyorum videoları arkadaşlar. Birinci ses yakalama sürgüsü yapıyorum. Sonra tamama tıklıyorum. O ayarlanıyor arkadaşlar kendisi. Bugünlük benden bu kadar. Abone olmayı unutmayın. İnşallah bu videoyu beğenmişsinizdir. İnşallah Bandicam'dan videoyu çekmeyi başarmışsınızdır. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.